Birileri
Enercii.
diye bağırmadan yaklaşık 200 yıl önce ilk influencer'ın dünyaya geldiğini biliyor muydunuz? Üstelik köle olarak. Amerikan İç Savaşı'nın başlamasından 27 yıl önce Güney Amerika'da köle olarak dünyaya gelir Nancy Green. Green zaten doğduğu bölgenin ismidir, zira o dönem kölelere doğum belgesi veya evlilik ruhsatı verilmemektedir. Dönemin varlıklı ailelerinden Walker ailesinin yanında hizmetçilik, dadılık, aşçılık, kısaca ne emredilirse onu yapar Nancy. O yıllarda içine doğduğu hayat büyük bir doğum sancısı çekmektedir. Çünkü Amerikan nüfusunun %13'ünü oluşturan köleler ayaklanmaya başlamıştır. Bu durum Amerika'yı iç savaşa sürüklemiş ve sonunda ABD'de kölelik kalkmıştır. Nancy Green 30'lu yaşlarının başında özgürlüğüne kavuşur ancak savaşta kocası ve çocuklarını kaybetmiştir. Dolayısıyla bir başına ne yapacağını bilemeyen Nancy, Walker ailesinde hizmetçi olarak çalışmaya devam eder ve aileyle beraber Chicago'ya taşınır. Peki Nancy Green nasıl influencer oldu? 1893 yılında Amerikalı bir şirket yaptıkları krepleri satabilmek için Aunt Jemima adında siyahi bir çizgi karakter oluşturdu. Karaktere Jemima teyze demelerinin sebebi dönemin beyaz Amerikalılarının evlerinde çalıştırdıkları siyahi kölelere teyze diye hitap etmeleriydi. Dolayısıyla şirket karakter üzerinden oluşturdukları ırkçı stereotiple kölelik sistemini özleyen Amerikalıların iştahını kabartmayı hedefledi. Şirkete göre Aunt Jemima ürünlerini alanlar evlerinde yeniden siyahi bir köleye sahip olmanın keyfini süreceklerdi ama olmadı. Çünkü bu sadece bir çizgi karakterdi. Kanlı canlı birisi değildi. Şirket batınca Davis Milling Company'ye satıldı. Davis, Jemima karakterine can vermek istiyordu. Bunun için bir arayışa girdi ve nihayet Nancy Green'e ulaştı. Nancy onların tam istediği reklam yüzüydü. 60 yaşlarında, siyahi ve de gerçek bir köle. Şirket hemen büyük bir fuar düzenledi. Nancy Green Aunt Jemima karakteriyle fuarda gözleme ve krepler yaptı. Şarkılar söyledi, köle olarak doğduğu yerden sanki hiç acılar yaşanmamış gibi tatlı hikayeler anlattı. Nancy Green sıcak tavırlarıyla fuarda o kadar popüler oldu ki etrafında izdiham olmasın diye güvenlikler önlem almaya başladı. Aunt Jemima karakteri fuarda çok sevildi ve o gün 50 binden fazla ürün satıldı. Organizatörler olağanüstü performansından dolayı Nancy'ye madalya verdi. Jemima markası o kadar meşhur oldu ki Davis, Nancy Green'i şirketin sözcüsü olarak işe aldı ve ilerleyen yıllarda Aunt Jemima adını şirkete verdi. Birçok kaynağa göre işte tüm bu yaşananlar tarihte influencer marketingin başlangıcı olarak kabul edildi. Böylelikle Nancy Green de ilk influencer olarak tarihteki yerini aldı.